Far kapalı, ruh açık, gece dar, içim taşkın. Direksiyondaki nakmış. Cam buğulu, nefesim dar, aklım sisli, yol tek şarj. Gözümde kavga, dilimde yar. Sokak itiyse beni, ben ısıran taraf. Gözüm aynada canavar bakar, telsiz sesinde uzak kavga çalar. Yasak tadında her sollanma, frenen çizgisi sabrımı son durak. Dizimde titrer gaz pedalı, kafamda patlar dünün belası. Korna sesi gibi bağırır damar bana, dur diyen kim, zincir nerede yanar. Bu araba öfke kusar, kimse tutamaz beni. Asfalt yanar izimle, sanki yutuyor şehri. İçimde patlar motor, kalbim gibi deli. Yolum uzun, sabrım kısa, çekil önümden, yerim belli. Bu araba öfke kusar, camda titrer gece. Dişlerim sıkılı, elim terli, kafam tek hece. Yak geç yak geç diye bağırır içimdeki ses. Gazda kaldı tüm merhamet, frenene basmaz bu nefret. Kırmızı yanar içim daha kırmızı, diken diken boynumda her imza. Ayaklayayım, kimse beni dizginlemez, yol kenarında kalır eski vicdan. Yan koltuk boş, aklım dolu, sesler kavga eder, içim koru. Direksiyon çizik, tırnak izim, dünle bugün birbirine girmiş sisim. Yavaş diyenleri çoktan sildim, en yakınlarımı da böyle ezdim. Viraj kadar keskin sözlerim savurur dışa tüm çürük yüzlerim. Bu araba öfke kusar, kimse tutamaz beni. Asfalt yanar izimle, sanki yutuyor şehri. İçimde patlar motor, kalbim gibi deli. Yolum uzun, sabrım kısa, çekil önümden, yerim belli. Bu araba öfke kusar, camda titrer gece. Dişlerim sıkılı, elim terli, kafam tek hece. Yak geç yak geç diye bağırır içimdeki ses. Gazda kaldı tüm merhamet, frenene basmaz bu nefret. Belki de durmam gerek, belki de ben de birini ezerim tek tek. Ama içimdeki gölge der ki gazın üstünde tut ayağını, gerisi gerekmez. Ha. Bu araba öfke kusar, kimse tutamaz beni. Asfalt yanar izimle, sanki yutuyor şehri. İçimde patlar motor, kalbim gibi deli. Yolum uzun, sabrım kısa, çekil önümden, yerim belli. Bu araba öfke kusar, camda titrer gece. Dişlerim sıkılı, elim terli, kafam tek hece. Yak geç yak geç diye bağırır içimdeki ses. Gazda kaldı tüm merhamet, frenine basmaz bu nefret.